Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görev yapıp 34. kademeye gelip şuradan Meeple'ı maxlayacağız. Gördüğünüz gibi Meeple'ım 10 kademe.
Listened more in
Meeple kostüm geldi mi? Ana gelmiş ne zaman? <laughs> Meeple maxladıktan sonra full STU oynayacağız arkadaşlar. Dansa bak. Edepsiz. Şimdi neyse arkadaşlar. Şimdi edepsiz mi edepsiz demeyelim. STU kızar bize. Şimdi biz maçımıza başlayalım en iyisi. Birkaç hasar vereceğiz. Sonra da yeneceğiz işte. Arkadaşlar yalnız ben haftada 2 kere video çekecektim. Bu hafta bu ikinci videom. Ya ben seni Leriyle Lori'yle alırım bu arada. Hiç kusura bakma da. Aha gitti. Yes. Al. Al böyle kalırsın al. Al ne oldu? Eşek seni. Durun arkadaşlar şimdi rahatlıyoruz. Hazırlanıyoruz. Sandy'ye giriyoruz. Ama Leriyle Lori alamazsam zaten alırım. Yani ben Leriyle Lori ile alırım. Ben Leriyle Lori ile yakından Edgar'ı almıştım bir kere bak. Bir de yakından. Bakın yakından. Duvar arkası demiyorum. Yakından diyorum bir de. Arkadaşlar şimdi uzun zamandır beklediğim şey gerçekleşiyor. Meeple'ı ba s yo
You clearly forgot to read subsection 37 of Rule 7.9.
rum. Var ya tam yetti Stu'yu basmama. Evet, 73 altın daha az olsaydı Stu'yu tabii ki yükseltemezdim. Ve. Şimdi Stu'yu kasalım. Şimdi tek hesaplaşma Stu kasacağız. Arkadaşlar çünkü ben aslında Stu oynamayı seviyorum. Arkadaşlar bu arada yan hesap, Brawl Stars'ta yan hesap açayım mı tekrardan? Yani yan hesap açayım mı, kasayım mı? Videolar için. Söyleyin.
Eğer yani yan hesap açmamı istiyorsanız açalım. Arkadaşlar ben uzun zamandır video atmıyorum ya. Hep short yapıyorum. Şimdi bakın. Ya ben bıraktım ya YouTube'u. Artık çok şey video çekmek falan. Ha tekrardan zevkli gelmeye başladı bu arada. Arkadaşlar yalnız videolarımı beğeniyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yalnız bu arada az önce nasıl bir şey kestim ben. Hile. Dur. Şimdi yaktım seni. Yaktım seni lale. Oha lan. Edgar. Lan alamadım ya. Arkadaşlar ben de bu arada STU eskiden oynuyordum ben. Eskiden oynuyordum yani. Neyse. Arkadaşlar şimdi kendimi öldürelim. Arkadaşlar bu arada beni gören Stu'mu 9-10 seviye ya da 11 seviye olarak algılayabilir. Çünkü altında artık her türlü Brawl Stars yıldızı oluyor nedense. Wow. Ama ya nasıl attın lan öyle? Neyse. Arkadaşlar durun bir saniye, ben bir yan hesap açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi yan hesap açtım. Şunu bitireyim, videoya geri döneceğim. Arkadaşlar şimdi yan hesap oluşturdum. Alıştırmaları da yaptım. Bakın hatta durun, siz bir şuraları görmeyin. Arkadaşlar bir şeye baktım, şimdi başlayalım tekrar. Sonra başlıyoruz abi. Dakikasını başlıyorum. Arkadaşlar küçük bir sorun oldu. Çok küçük ama ufacık bak, ufacık. Şüpheli ama ufacık.
Giriyoruz. Ya ben şu yeni gelecek karakteri hiç sevmiyorum. Çok saçma bir şey bence. Ay, telefon düştü. Şimdi melodiye gireceğim. Ya iyi, yanlış yaptım ya. İleriye atlayacaktım. Melodi, melodi. Ya bir öl. Ya bir git ya melodi. Ya gel ya, bütün hepsini harcadı. <laughs> Yemin ederim gay şu. Bak abi ben fena STU oynarım, bana karışmayın. Lan nasıl? Öyle gitti. Öyle gitti, çürüdü çöp oldu. Öyle gitti, çürüdü çöp oldu. Hadi bakayım. Ya yeter ya, ben melodiye giriyorum artık ya. Hayır hayır. Chester var. Chester var. Chester var. Hayvan gibi vuran şey. Bir de Uno Chester. Arkadaşlar siz Uno seviyorsunuz. Uno seviyorsanız yorumlara yazın. Ben acayip seviyorum. Ya Allah'ım ya. Yapamadık ya. Haydi bismillah başlayalım. Hadi öyle. Şimdi ben bu limeye ağır bir şekilde dalmam mı? Çok güzel girdim. Ay maşallah. Var ya orada öleceğim diye o kadar korktum ki. Şimdi Lumi de yüksek hasar ama Stu'ya karşı hiçbir şey yapamam. Aha ben mi daha? Bu arada ödüm patladı. Ya arkadaşlar ben şunlar var ya, dur. Yapacağım, göstereceğim. Şunlar var ya arkadaşlar. Şu sarı yeşil beyaz şeyler. Bak şunlar. Ben bunları hep kutu sanıyorum. Üzerine şöyle ateş edip ateş edip gidiyor. Hatta video dışında ben bunları o kadar şey yaptım ki.
Ben tam bunların yanına geldim, şöyle sıkıyorum. Bir baktım kırılmamış lan. Niye dedim, meğerse kutu değil duvarmış. Gireceğim ben sana. Arkadaşlar bakın. Şöyle yaparsak suyun atışları çok güzel. Şöyle yaparsak suyun atışları çok güzel. Ama şöyle yaparsak suyun atışları çok uzun gözüküyor. Ben şimdi aha aha aha, bot bot bot. Var ya, ben şimdi buraya bir gireceğim, bir gireceğim. Herkes şaşıracak. Hayır hayır. Benim yanıma gelirse zaten direkt ben ulti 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 ulti. Büyük ihtimalle benim yanıma gelecekti bu. Şimdi. Ya dur ya Meeple. Aha bot bot bot. Yanlış attı, yanlış attı. Ne? Buna değiyor mu? Ya Allah'ım ya. Biz de keşke alan içine aldığını görsek. Çok güzel olur ya. Neyse. Arkadaşlar videoları o kadar uzun yapmayacağım. Bu maçtan sonra bitireceğim videoyu. Ve bayağı fazla video atmayı düşünüyorum yani. Arkadaşlar Minecraft videosu gelsin. Minecraft videosu gelsin. Ya Roblox açılsa da. Roblox bir simülatörü videosu. Çok iyiydi o simülatör. Hem o güzelim karakterim de gitti. O harcadığım Robux'lar da gitti. Abo wow. Hepsi gitti şimdi. Bak Drago sen mi gidiyorsun? O kalkanla yalnız bir canın varken kendisi gidiyor. Bir can bırakıyor sende. Değil mi? Çok güzel. Süper. Süper iyi bu arada. Selamun aleyküm. Stu çok iyi ya. Çok pratik. Çok suikastçı bir karakter arkadaşlar Stu. Şimdi bak burada gelene var ya, öyle bir atlayacağım ki. Üf. Var ya altına edecekler bu arada. Atla sen üstüne. Bak ne yapıyor bak. Şimdi ben buna bir dalacağım, bir dalacağım. Görünmemiş, görülmemiş.
Buna gireceğim buna arkadaşlar, evet. Gireceğim buna, gireceğim buna. Şimdi arkadaşlar yalnız odaya kardeşim girdi. Hop! Hayır ya. Aldı, aldı. Arkadaşlar az önce odaya kardeşim girdi. Hatta ağlama sesini duyuyorum ben şu anda. Diye ağlıyor. <laughs> Arkadaşlar sizin kaç tane kardeşiniz var? Yorumlara yazın. Benim iki tane kardeşim var. İkisi de erkek ve iki erkek. Arkadaşlar az önce kardeşim kapıya tekme atarak ki odaya girdi. Ya çıkar mısın? Ya da benimle birlikte video çek. Hangisi? Çık ya da benimle birlikte video çek.
Sana bir şey söyleyeyim. Ben sen biniyordun, ben de sallıyordum ya, onu oynayalım mı burada?
Ne? O mu? Tamam.
Video
Video bitsin oynarız. Tamam. Arkadaşlar son turda unuttum ben. Önceki tur son turdu, ben unuttum bunu. Hayır hayır. Yalnız mükemmel oynadım. Süper bir şekilde oynadım. Şimdiki ben bu Spike'e şöyle yaklaşsam. Evet, Spike öyle. Yok lan sandım Spike zaten. <laughs> Ben de Spike beni kandırmaya çalışıyor falan sandım abi.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Gireceğim, ayıp olacak yani. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde kontrol etmeliyiz. Çünkü bu bir ameliyat gibi. Çok dikkatli olmalısın abi. Dikkatli olmazsan ölüyorsun. Çocuğun hayatını kurtaramadım ya. Aha. Aha şurada Apoli şuguli kukuli. Dur bir kulübe yazayım videoda. Videoyu bitireceğim. Şimdi videodaydım şimdi. Bitirdim. Apo videodayım şimdi. Videoyu bitirdim yani bitireceğim. Bir şey alacaksın mı? Dur. İkimiz de oynayak işte. Ha tamam. Dur videoyu bitsin sonra Yağız'a söz verdim. Dur ya ben sesli sohbet. Arkadaşlar Fortnite alışmış. Ama söz verdim. Ama söz verdim. Neyse arkadaşlar bu videonun da artık burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.